Bugün yeni bir macera, yine kaçak peşindeyiz çatıda. Utku'nun gözler hep, hep havada. Hadi durmayın siz de abone olun bu kanala.
Evet arkadaşlar, Utku Kaçak Peşinde kanalına hoş geldiniz. Yeni videoyla sizlerle. Babam Mardinlerini saldı. Şunları bir kaldıralım dedi. Ben sabah sabah macera istiyorum dedi.
Dişi mi ya? Bir baksana şuna.
At ya at, bakarız sonra. Onu da saldı. Babamın kendi Mardinleri. Mardin uçuracağım diyor. Ama açlar mı bunlar?
Aç aç.
Arkadaşlar ikisi de oyunlu. Babamın yıllardır beslediği kuşlar. Bakalım. Çatılara kalk. Maviyi kaldırdık. Sabuni kümesin üzerine konsun. Mavi nereye yaptı? Kümesin üstüne. İçeri mi kaçtı mavi?
Ya nerede o?
Bilmiyorum ki. Uçtu mu? Ha uçuyor uçuyor kuşların altında şurada. Aa uçtu lan baba. Ellem, ben onu pilot ederim valla.
Bu mu?
En altta uçuyor kuşların en altında. Bak şurada şurada şu. En arkada. Açarım ben onu, açarım.
Hayda.
Gel gel.
Heyecanlandım ha.
Oh, niye heyecanlandın?
Vallahi ilk defa uçuyorum.
O Mardin uçunca heyecanlandı arkadaşlar. Ufaktan yemle gelsin kuşlar yere. Baba fazla yükseltme, ufaktan yemle gitti. Yem at yem, kurban oldu mu? Evet, ayar kuşuymuş gibi davranma. Ha, arkadaşlar Mardin arkadan geliyor. Gördüğünüz gibi. Alışma faslı olduğu için bu kadar kuşla uçuruyoruz. Ayrıldı gitti. Gelir o kuş ama.
Ayrıldı bu.
Geliyor, çağır çağır kuşları ufak ufak. Uçuyor uçuyor burada, uçsun. Sabuni çatıda ya. Sabuni kaldırmadı. Mavi geldi. Fişekleyecek mi? Dama atma. Dama atma. Dama atarsan olmaz bu iş. Attı mı dama?
Yok atmadım.
Nerede? Ha burada. Arkadaşlar kuşu ilk uçumunu yaptı. Yalnız dama atabilir. Çok yatırdı babam bunları. Çıkmadı. Ha geldi. Burada. Oo saatlik ha.
Allah sağ olsun.
Vallahi saatlik uçuyor. O yem at yesinler. Onlar da yerde dursunlar. Ha.
Değil mi biraz?
At at bir yandan yesin. Dur. Arkadaşlar kuş etrafımızda uçuyor. Bu bile bir avantaj. Hayvanı çok yatırdı babam, o yüzden etrafımızda uçuyor. Umarım bir yere atmaz. Mardincilere gelsin. Mardin uçurmuyorsunuz. Bak, evet geldi. Şeklemedi. Diğeri de çatıda. Bunlar benim kümeste kalacak. Alıştıracağım. Babam bunları ikisini beraber uçuracak ondan sonra. Bu biraz hasta ama. Sabun olan. Ama atma. Tam yok. Ha oyunlu. Takla da atıyor ya. Atıyor da yatık hayvan. Daha açması lazım kendini. Geldi.
Maşallah.
Arkadaşlar kuş güzel uçuyor.
Kanatlı falan ya.
Hayvan gücü olmadığı için sağa sola çekiyor. Maşallah burayı hiç çekmedi daha. Her uçuşta biraz daha açılacak o, biliyor musun? Her uçuşta biraz daha açılacak. Nereye gitti? Ha geldi. Geldi. Baba ya yemliği bırak elinden.
Bırakayım mı yer?
Al at yesinler at. Gel gel gel. Bunlar böyle yaparsa gelmez kuş bunlara. Ortaya at, ortaya kuş görsün. Kuş açıldı ya. En ortaya at baba. Ortaya. Evet. Ha. Oo güzel de geliyor ha.
Oo.
Atacak atacak, onları tamamlayacak. Daha yeni uçuyor.
Nereye gitti?
Ha?
Ersin yukarıda
Ha.
Evet.
Açılır ama o kuş. Şey bir kuş değil.
Açıldı bile ya.
Bunu da açarız beraber, onların ikisini kaldırırız.
Evet. Sen de oğlum.
İner iner. Ben onu bilerek oraya kaldırdım.
O nereye gitti ya?
Arkadaşlar bu arada da herkese selamlar, saygılar, sevgiler. Bu arada sık video gelemiyor. İşten artık yavaş yavaş karanlık çöküyor. Yetişemiyoruz. Umarım hafta sonu videolar çekeceğim. Güzel. Haftaya boyunca yayacağız artık. O şekilde yapacağız. Kuş açıldı arkadaşlar. Güzel uçuyor. Ağzı biraz açılmış, dikkat ettim. Normal ilk uçumunda. Bu da kalkacak ha.
Oradan gelip oradan gelip.
Nerede?
Geliyor.
Ha nerede?
Ya şuradan gel.
Evet arkadaşlar kuş burada.
Ha.
Gayet de güzel uçuyor. Ama bir dam atacak gibi uçuyor bence.
Ne oldu?
Sabun de ona bakıyor. Eş mi almışlar? Ne yapmış? Anlamadım.
Buna bak.
Beni de kaldır diyor.
Sabuni yarın sabah kaldırırız artık. Biraz beklesin. Kendi kalkmazsa tabii ki. Ne oldu mavi? Kayboldu.
Hayır.
Ha burada burada. Hop attı. Takla atmıyor görüyor musun? Gücü yok ki. Atacak yer arıyor arkadaşlar. Hop düştü. Oraya da düşemedi. Evet Sabuni bizim yabozdan ürktü. Babam pembe pembe boncuk takmış yabozdan.
Tamam şu bu da delilen dedik.
O dellenmedi de mavi gitti aşağılara.
Vallahi çok mu gitti?
Şurada kaldı ha. Tam atar orada. Atar gelir o. Hayvan olsun hiçbir yere atmaz abi, ben sana söyleyeyim. Bak kayboldu, aşağı saldı kendini, çıkmadı. Çıkamadı o tepeden. Çok yoruldu çünkü baba. Düşmüş olabilir oraya bir yere. Ha bu muydu? Ha geldi. O kuş var ya. Çok güzel olacak kuşa benziyor ya. Ben sana söyleyeyim. Bizim kuşlar da hiç durmuyor. Hop. Atacaksan da yakınımıza at, görelim seni değil mi baba?
He?
Atacaksa yakınımıza atsın, görelim onu. Şu binaya mı attı?
Öbür mü?
Nerede çıkmadı?
Attı mı? Atmaz, atmaz o kuş.
Çıkmadı vallahi. Ha geldi geldi.
Atmaz o.
Yoruldu ama. Bak geldi.
Atmaz ya hayvan.
Hop. Ani bir dönüş yaptı. Maşallah be, kuş saatlikmiş ha.
Hem de iyi saattir.
He?
Bu kanatta bu kadar uçmaz.
Vallahi iyi saatlikmiş. Ha hop attı. Atamadı. Arkadaşlar nefesi yok hayvanın, o yüzden sağa sola fişekliyor. Onu mazur görüyoruz. Açıldığı zaman hiçbir yere atmayacak. Şimdi kovayı aldı, düşmesin.
Evet.
Ha uçuyor, altta uçuyor. Arkadaşlar kaplan kelebeği merak ediyorsunuz. Kaplan kelebek alıştı burada yerde. Mardin bu ne? Ha bu yavuzmuş. Ha, Mardin de burada. Mardin geliyor burayı. Kolaçan ne diyor? O yemlikleri içeri koy. Yemliklerin hepsini yemliğin içine at. Kalkmasınlar sağa sola. Onu görüp kalkıyor. Mardin şurada. Bakın altlarda uçuyor, gördünüz mü? Oradan geçti.
Nereye gitti lan?
O atacak. O atar bir yere. Gelir ama o kuş.
Ama ahiret takma, atmayı.
İyi uçtu be ilk nefesine göre. Değil mi?
Çok,
Geçen bir kaçmıştı geldi.
çok uçtu ya.
Bugün de damdan dama gezdi zaten. Bu ikinci uçuşu. Buraya da akşama doğru geldi. Sabah kaçırmış o onu. Ondan beri bir ay oldu da hemen hemen.
Ne yapacak ya?
O attı bir yere ya.
Bu arada yer atladı. <laughs> Lan var ya.
Ha? Ha burada atlamış lan baba. Ölüyor ama uçuyor yine de ha. Bak buradan çıkacak.
Ne tarafın?
Buradan çıkacak. Üstümüze doğru çıkacak ya da altta. Ha burada. İyice şeyi düşürmüş. İrtibayı düşürmüş. Keşke salmasaydım. Vallahi bekletir o ha seni, ben sana söyleyeyim. Gaza geldin ama. Arkadaşlar Mardinleri saldık. Mardin sever kardeşlerim için. Kaplan kelebeği merak edenler için gösterelim dedik. Bizi merak edenler için video gelmeyeceğiz. Kanala girip hala video gelmedi deyip üzülenler için. Bizi çok sevenler için. Yeni videolarda görüşürüz. Bu yorumun altına yazdığınız soruları cevaplarız. Merak ettiğiniz konular varsa bizle ilgili yazın.
Bu da onun arkasından bakıyor ha.
Cevaplayalım. Allah'a emanetsiniz. Sizleri seviyoruz. İyi ki varsınız. İyi ki bizlerlesiniz. Yeni videolarda görüşürüz. Kuş aşağı doğru çöktü şuralara doğru. Çıkmadı. Yoruldu. Bayağı yoruldu. Ben farkındayım. Utku Kaçak Peşinde kanalına abone olup like atmayı unutmuyoruz. İyi ki varsınız. İyi ki bizlerlesiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.